Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi oynayan kalp videosu yapacağız. Şimdi malzemelerimi sayacağım. Azıcık bir, azıcık bir bardak su, boş bir tabak ve siyah bir tahta kalemi. Şimdi de ben kalp çizeceğim. Siz istediğiniz bir şekil çizebilirsiniz. on beş yirmi saniye kuruduğunu bekleyeceğiz. Sonra da sonra da onu dans ettirmeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Evet, şimdi suyumu azar azar ilave edeceğim. Ama aksi takdirde her yerine gelmezse böyle oynamama sorunu yaşayabiliriz. Şimdi dökeceğim. Şimdi yapacağım. Birazcık biliyorsun, birazcık da koyalım. Tamam. Bakın şöyle güzelce oynuyor. Evet, çok güzel bir deney oldu ve çok güzel başardım. Umarım sevmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Yorumları yazmayı ve tik atmayı unutmayın.
Bakın bir süre daha bekledikten sonra bu hale yine aynı şekline geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Yine söylüyorum. Sevenler tik atmayı unutmasın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı ve benim kanalıma daha çok video eklememe yardım etmek için abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.